Sıdıka, unutmadan şu duvardaki saati de indirelim çocuğum.
Anne biraz abartmıyor musun? Sadece 9 yaşındaki bir kız çocuğundan söz ediyoruz. Ay boyu bile yetmez oraya bıcırığın.
Ay Sıdıka sanki bilmiyormuş gibi konuşuyorsun burada. O bir normal bir çocuk değil ki Şetaret Hala'nın torunu. O bir Pokemon yavrusu yavrum, Pokemon yavrusu. Ha böyle bir şey.
Hayda! Sabah sabah ne oluyor burada ya? Çekiç sesleri ovalara yayılıyor. He? Anne, hayırdır göç mü ediyoruz?
Oğlum Şetaret halam bugün Meltem'i hastaneye kontrola getiriyor ya, bizde kalacaklar. Ben de kırılacak ve değerli eşyalarımızı işte böyle Sıdıka ile topluyorum. Anladın mı çocuğum?
Hayır yani o kıza niye Meltem diyoruz ki? Kendisi kasırgadan daha beter bir insan. Atom Karıncanın Sinop Şubesi. Yaramazlığın Türkiye distribütörü be.
Biz öyle çocuklara hiperaktif demeyi tercih ediyoruz abi.
Bu televizyon ne peki? Ha, ya yoksa bunun yaklaşmakta olan fırtınayla bir alakası var mı? Hı?
Bizim televizyonu Gonca Gül teyzene emanet ettik Samim. Şetaret halanla Meltem Sinop'a döndüğü zaman geri alacağız, anlıyor musun? Dünyanın parası televizyon çocuğum, birkaç gün bununla idare edeceksin artık.
Oo, hazırlıklar sona ermekte olduğuna göre demek yakında bir yerdeler.
Yani.
Samim oğlum hemen odanı emniyete alman lazım. Tabii ya.
Ay, ay daha yemek takımı var sarılacak.
Yok kız, sarma onları Sıdıka.
Niye?
Kızım onlar eskidi artık, değiştirmemiz lazım. Sıdıka bak aklıma ne geldi. Şimdi Meltem'e bunları bir güzel kırdıralım. Baban gelince yenisini aldırırız ona ha.
Güzel fikir. O zaman ben şu çalar saatimi görünür bir yere koyayım. Ne dersin? Akrebi de yok zaten. Yelkovanına bakıp saati anlamak da çok zor oluyor. Ne dersin?
Koy oraya çocuğum. Hepsi Zekeriya sigorta tarafından sigortalanmış durumda Sıdıka. Baban her türlü hasarı karşılıyor. <laughs> Ay ne de olsa kendi akrabası yani. Ay aman şeytan kulağına kurşun. Allah'tan bizim sülalede öyle anormal birisi yok yani Sıdıka. Yani tabii seni saymıyorum çocuğum.
Sıdıka, senin kütüphaneyi duvara iyice sabitledim. Artık o bıcırık geldiğinde salıncak kurup sallansa bile kıpırdamaz. Bir bakıma geldikleri iyi oluyor ya. Depreme karşı falan da tedbir almış oluyoruz yani. Safiye, aradın mı şetareti? Neredelermiş?
Gelmek üzerelermiş Zekeriya. Meltem servis otobüsünün çakmağını böyle kurcalarken elektrik sistemini bozmuş. Taksiye binmişler, geliyorlar anacığım.
Geçen sefer Meltem nereden bulduysa ananızın nüfus cüzdanını bulup yırtmış, yenisini çıkarmak için 6 ay uğraştıydık. Hadi bakalım, önemli evraklarınızı verin. Diploma, nüfus cüzdanı, tezkere, ehliyet, ne varsa verin hadi. Uzat uzat, ver, ver. Safiye, şu evlenme cüzdanını da ver kız. Durduk yere evliliğimizden olmayalım. Ya o değil, o değil. Hı. Heh,
Baba! Ya bu Meltem il sınırları dışına çıkana kadar bunlar sende kalabilir mi?
Bunlar ne oğlum?
Fenerbahçe eşyalarım, en değerli evraklarım ya. Evrakı metrukem.
Safiye, hani kız kırılacak eşyaları koruma altına almıştınız ha? Benim rahmetli anneciğimin resmi salonun orta yerinde yapayalnız duruyordu.
Aa, gözümüzden kaçmıştır Zekeriya'cığım. Hem bazı şeyleri ortada bırakacaksın ki çocuk kırsın rahatlasın değil mi anacığım?
İyi de niye benim rahmetli anneciğimin resmi duruyor? He? Oraya da yetişemez işte. Eli kulağında. Neredeyse gelirler. Samim geç lan kapıya.
Bana ne ya? Kendiniz bakın. Hem o sizin akrabanız.
Ulan salak. Otomatikman senin de akraban oluyor. O yüzden sen açacaksın kapıyı.
Sıdıka çabuk gel buraya. Çabuk al şunu tampon bölge olaraktan geç şuraya hadi.
Ya niye ben tampon bölge oluyorum? Abim olsun, o bir ninja, o benden daha güçlü.
Yok yok, ben kapıyı açacağım Sıdıka.
Ya.
Aha! Geldiler. Samim! Aç lan kapıyı.
Tamam baba. Sıdıka'dan işaret bekliyorum.
Tamam.
Oy! Oy! Oy şükür kavuşturana!
Tut lan Samim, tut.
Harry Potter'in tüm serisi yok mu bu evde? 5 cilt onlar tam. Bende hepsi var. Ayrıca posteri, kalemleri, kalem kutusu, kalem tıraşı, gazoz açacağı hepsi.
Bizde bulunmuyor Meltemciğim. Ama istersen başka kitap okuyabiliriz. He? Küçük Prens mesela.
Taso var mı peki bu evde? Pokemon kartı biriktirmedin mi sen hiç?
İri bir Pokemon cinsi olarak abimi besliyoruz. O da bir nevi Japon Mickey'si sayılır. <laughs> Akşama gelsin onunla oynarsın.
Samimi parayla mı aldınız? Başka çocukların da samimileri var mı?
Yok canım, Samim abine para verip almadık. Densiz bir leylek getirmiş. Bak aklıma ne geldi. Elle de bir şeyle oynamak istiyorsan bak burada ne var. Çocukluktan kalma bebeğim. Adı Zahide.
Zahide? Merhaba Zahide.
Ya dur. Ya ne olur o benim çocukluğumdan kalma. Tek anım, koparma ne olur, yapma dur.
Koparmıyorum ki Sıdıka abla, pili var mı ona bakıyorum.
Ya yapma, hayır. Yok onun pili falan. Hadi ver onu bana istersen. Ver.
Peki bu ezilip bükülüp kamyona falan dönüşüyor mu? Ateş ediyor mu?
Yok öyle kamyona uçağa falan dönüşenlerden değil. Öyle salak bir Zahide bebek o. Çocukken benimle uyurdu, bütün kabiliyeti de o kadar. Hadi ver ne olur. Ver yırtacağım.
Uçamıyormuş da.
Ah, Allah razı olsun. Ah kız. Esasen biz bir hafta öncesinden ana döktürdün kız. Yola çıktıydık da gelemedik işte Safiye. Otobüs Bolu Dağı'nda mola verdiğinde dur kız yavaş. Ha, dellendi kaçtı kız gene bu. Piknik yerine, piknik yerine gideceğiz. Piknik yerine gideceğiz diyor. Uçtu gitti ağaçların arasına.
Ah abla ah. Ah arkasından
Yarıştım da yetişemedim.
Heh.
Ah, oh, oh öyle.
Aman be abla be. Yani tek başına böyle işlere kalkışıyorsun. Anacığım beni bir cepten arasaydın ya koşar gelirdik yardıma güzelim ya. Değil mi?
Kız 2 gün mola yerinde bir başıma kaldım ben. Köylünün biri bunu bulmuş da hakkından gelemiyoruz diye jandarmaya teslim etmiş. Öylelikle bulduk işte.
Aman iyi gene abla jandarmaya teslim etmişler.
Kız Allah günah yazmasın ya. Bu da tek başına bela. Hiperaktif mi diyorlar ne diyorlar, hiperaktif mi diyorlar. Te Sinop'tan kalkıp buralara hastaneye geliyoruz da ne oluyor ha? Orasında bir avuç kurt var gibi duramıyor işte yerinde. Fiti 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 fiti.
Ay öyle deme abla, neticede can parçası yani. Ah, ah torun işte. Öyle ne yapsa seviliyorlar bunlar.
Bakma sen gene en çok ben kollayan oncağızı. Babası olacak şimşir veredeye daya, veredeye daya. Dayakla olmaz kızcağız hiperaktif de yap. Zor alıyorsun elinden çocuğu. Sonra da üzülüyor üzülüyor gidiyor bir sürü oyuncak alıyor.
Boş ver kız, çocuk yaramazlığı işte. Büyüyünce entel olur gider. Bak bizim Sıdıka'ya küçükken böyle fıkır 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 yerinde duramıyordu. Hah, büyüdü gitti böyle. Yani aklına vurdu, biraz duruldu.
He valla Sıdıka da böyleydi. O zaman hiperaktif hipermaktif falan bilinmiyor tabii. Çok dayak yedi yavrucak çok. Kömürlüğe mi kitlemeler, kokusuna çakmak mı tutmalı, saçını başını yolmalı.
Aman canım o zamanki teknolojiyle o kadardı yani abla sen de ha. Ne bileyim bizim köy tıp fakültesi miydi böyle? Anadan atadan dededen ne gördüysek öyle yaptık. Hem yani çocuğu sustur diye ben habire Zekeriya'dan dayak yiyordum, unuttun mu? Öf, öf. Şimdiki zaman daha iyi ha. Hani şimdi böyle cep telefonu var, televizyon var, ne bileyim böyle insanlar cehaletten kurtuldu. Her türlü eğitim araçları var. Değil mi yani?
Kız televizyon dedin de aklıma geldi. Normal bir çocuk olsa şu, benim torunum diye söylemeyen, star olacak potansiyel taşıyor bu Meltem. Ben sana söyleyen gari yüzü güzel, gözü güzel, şirin, mimiklerine hakim. Rol yeteneği de var. <laughs> Kız biz bunu bir artist edivesek. Çocuklu diziler de pek tutuyor şincik.
Sıdıka abla biliyor musun? Bizim sınıfta bir kızın uçan bebeği var.
Bebek dediğinde uça kalka büyür zaten. Fakat bizim Zahide bebek uçamıyor. Hatta yaşamıyor artık. Ama tamir ettik.
Arkadaşımın uçan bebeği kendine ait bir bebek evinde kalıyor. Böyle kulübe gibi bir şey. Erkek arkadaşı da var. Pilli oda, Action Man. Bebek evinde düzeyli bir ilişki yaşıyorlar.
<laughs> Vay be, duydun mu Zahide? Bebeklerin bile düzeyli bir ilişkisi olabiliyormuş.
Meltem gel bak gel gel. Bak ille de oyun şart değil ya. Biraz da sohbet ederiz ha. Büyüyünce ne olacaksın sen?
İlk Türk kadın astronot olacağım.
Evet be aslan parçası. Nasıl da belli akraba olduğumuz. Ben de aynı böyle söylerdim. Hop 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 hop. Gerçi hala öyle düşünüyorum ama bu saatten sonra da çok zor tabii.
Sen okuyamadın da ondan üzülüyorsun değil mi Sıdıka abla?
Okudum işte biraz. Ortaokul filan. Gezegenleri biliyorum yani. Belgesellerden filan da izliyorum bir şeyler. İşte.
Peki sen ortaokuldayken Harry Potter var mıydı?
Yok, o bizim okulda değildi. O yandaki büyücülük okuluna gidiyordu. <laughs>
Aa kız abla, kız sen göze gelmişsin ha. Bak şurada görüyor musun? Kurşun döktürelim sana. Ay, ay üç vakte kadar bir yol görünüyor. Bak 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 yılan gibi şöyle kıvrılmış görüyor musun burada?
Anne, anne tutun. Anne Meltem kaçtı. Sokak kapısını tutun. Hadi çabuk.
Ne? Kız abla sen arka bahçeyi tut çabuk, ben kapıyı kollarım.
Kız Sıdıka!
Sıdıka çabuk.
Pencereyi tut, atlayıver oralardan.